Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Tuğçe.
Ben de Melih.
Bugün sizlerle birlikte bir test yapacağız arkadaşlar. Kişilik testi. Nasıl bir kişilik testi? Parmağa göre kişilik testi. Bu test arkadaşlar bizim işaret ve yüzük parmaklarımızın uzunluğuna göre nasıl bir karaktere sahip olduğumuzu söylüyor. Bakalım gerçekten doğru bir analiz yapabiliyor mu?
Göreceğiz.
Göreceğiz şimdi. Arkadaşlar şimdi ekrana gelen resme bakıyorsunuz. A, B, C diye üç tane el resmi var. Burada A'da yüzük parmağı işaret parmağından daha uzun.
İşaretler.
B'de işaret parmağı yüzük parmağından daha uzun.
Yüzük parmağından daha uzun.
C'de ise işaret ve yüzük parmağı birbirine eşit. Şimdi arkadaşlar bakalım, siz de bakın hangi resme daha çok uyuyorsunuz, hangi resim size daha uygun, onu bulalım. Ben kendime bakıyorum.
Herkes parmaklarına baksın.
Herkes.
Oldukça net bir şekilde benim yüzük parmağım işaret parmağımdan daha uzun.
E, bende oldukça net bir şekilde olmasa bile işaret parmağım yüzük parmağımdan daha uzun. Yani ben e, B'yim kısaca. Sen A'sın.
Ben A'yım, sen B'sin, senin de oldukça, evet oldukça senin de.
Var mı? Oldukça. O zaman oldukça.
Oldukça. Benimki de oldukça net bir şekilde eşit.
Evet.
Bayağı eşit ya bu.
Güzel. Buraya oturduğumuz iyi oldu yani. Çünkü hepsinden
Evet, ben A, sen B, sen C'sin.
C'yim.
Evet arkadaşlar, siz de aklınızda tutun hangi resme, hangi e, harfe dahil olduğunuzu. Şimdi karakter analizlerini okuyorum sizlere. Eğer parmağınız A'daki gibi ise, yani evet.
yani seninki ise. Dur seninki ben okuyayım bari ya. Senin kendi kendine okuma. Ben...
Oku bakalım.
Şimdi senin Cem'cim karşı konulmaz caziben varmış. Öyle diyorlar. Böyle yani e, yüzük parmağı daha uzun olan arkadaşların karşı konulmaz cazibeleri vardır.
Uh.
Ha, hassas ve dışa dönük kişilerdir diyor.
Yani denilebilir, evet.
Öyle diyor. Risk al...
Dışa dönük ama hassas değil.
Değil.
Evet, dışa dönük ama hassas değil.
Nereden biliyorsun hassas olmadığımı canım benim?
Öyle diyor. <laughs> Öyle, öyle diyor.
Ben geceleri her yatağa başımı koyduğumda, yastığa başımı koyduğumda
<laughs> Ağlıyorum.
Ağlıyorum. Ağlıyorum.
ağlıyorum, gözlerim doluyor.
Risk almaktan korkmazlar. Bu doğru senin için. Cem korkmaz sonuçta.
Evet ya, evet yani böyle mermiye kafa atabilecek bir adamım ben.
Cem korkmaz.
<laughs>
Of tamam. Normal bir insana göre daha agresif olurlar.
Yani evet, biraz kabul edilebilir.
Var mı?
Evet evet, tuttu.
Tuttu mu? Müziğe doğuştan yetenekleri vardır. Bir ufak kuple bir şey okur musun bize?
Yok.
<laughs> Bir kuble. <laughs>
Oku abi.
Bu akşam diye girerim ama boş ver, devam etmeyeceğim.
Demek ki bu da tuttu. Diğer insanlara göre daha fazla para kazanırlar. Bilmiyorum onu
Yok ya yani.
Yok ya.
ben bilemem onu.
Çok mütevazı.
O kadarını ben bilemem.
B, yani işaret parmağı yüzük parmağından uzun olanlar.
Benim.
Bunu da sen oku. En son seni de ben okurum.
Okuyorum. Genelde kadınlarda görülür.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Baştan zaten.
Tamam genelde diyor. Yani demek ki.
Ama ruh, ruhen böyle hani bir incelik var ya,
İncelik olur.
Ya abi bunu
o yüzden hani sende.
Tamam.
çevirmeye çalışma bunu yani. Yapacak bir şey.
<laughs>
Geç bunu geç.
İdari işler, ev dekorasyonu ve sağlık hizmetlerinde başarılı olurlar.
Abi idari işler hani tamam da ev dekorasyonu ve sağlık benden çok uzak ya.
Aynen. Sağlık ne alaka?
Neyse.
Evet, idari, idari işler.
Ev çok uzak.
Duygusal ve içine kapanık olurlar.
İdari işler.
Bir dakika, duymadım, bir daha söyle.
Duygusal ve içine kapanık olurlar. Korkuları ve kaygıları vardır. Tuttu mu acaba?
Kesin vardır.
<laughs> Yok bilmiyorum ya.
<laughs> Bence tuttu sen.
Tuttu mu abi şimdi bunlar?
Esas olay bu bence.
Evet.
Şizofren olma olasılıkları yüksektir.
Şizofren olma olasılığım yüksek. Güzel.
Var mı böyle içeride konuşanlar falan filan? Birkaç arkadaşın.
Henüz henüz yok.
Birkaç arkadaş var mı içeride?
<laughs> Henüz yok.
Kendilerine güvenleri tam olan insanlardır. Yani bence de.
Burası doğru. Demek ki tuttu.
Bir ilişkide ilk adımı atamazlar.
Aa, bir şey soracağım. Kız arkadaşın mı sana çıkma teklif etti acaba?
Abi hayır. A- atarız ya, niye?
<laughs>
Yalan mı? Öyle bir şey yok ya. Safsata bu ya.
<laughs>
İnanmayın bu böyle şey. Yani birkaç tane şey tabii ki tuttu ama e,
Tabii canım. Ya bu kadar maddeden tutar mutlaka zaten.
değil mi? Ne olsa tutar diyorsun.
Altı tane.
Evet, C yani yüzük ve işaret parmağı birbirine eşit olanlar bariz bir şekilde bu arkadaşınki eşit ya.
Eşit ya, aynen.
Böyle bir şey nasıl mümkün olabilir ben bunu da bilmiyorum.
Bir.
Dört madde yazmış. Senin hakkında çok fazla söylenecek bir şey yok.
Evet, yeter demiş zaten.
Başına buyruklardır yani kafasına göre.
Net. Net ama.
Ha, öyle burada öyle canım bu.
Başına buyruk. Başına buyruktur.
İnanmadıkları hiçbir şeyi söylemezler. Onda da ben evet yani bence de öyle.
Bence de öyle. Bu iş öyledir.
Öfkelerini kendi içlerinde yaşarlar, onu zannetmiyorum. Bazen burada böyle hani böyle evet bir celallenme, bir patlama anı yaşıyoruz.
Ben de ben de sanmıyorum ya. Bir celallenme oluyor bazen. Nerede eksportlar?
Biri annem, biri babam beni tanıtıyor şu anda.
Eksportlar nerede o kadar?
Ve son olarak da çok çabuk sıkılırlar demiş.
Bu doğru mudur?
Yani çok çabuk değil ama sıkılırım yani. Böyle sıkılgan bir tipim evet ama
<laughs>
Var.
Evet.
çok çabuk değil.
Evet, çok çabuk değil.
Demek ki bu senin için
Bu aslında burçlarla da birazcık şey yani. Burcumun özelliğini anlatmış biraz.
alakalı diyorsun.
Senin burcunu parmağından tahmin etmesi de bence oldukça <laughs> başarılı
Evet, aynen.
Enteresan.
yani. <laughs>
Valla yani böyle bir test. Ne diyorsunuz?
Ya oha metrede bir puan.
Tuttu mu sizinkiler?
Bence yüzde seksen tuttu.
Ha. E güzel.
Yani oha metrede bir puan verelim.
Ben orta veriyorum ya valla.
Ben çok oha veriyorum. Benim de yüzde seksen tuttu yani.
Sen ne veriyorsun?
Çok oha bence de.
O zaman sizden dolayı çok oha olsun ya.
Evet, çok oha. Sen, sen hani sana böyle
E, seninkisi evet tutmadı da bayağı.
Evet.
genelde kadın falan dediği için o yüzden sen bir küstün teste.
Ben bir küstüm. Ben bir küs, küs, küstüm.
O yüzden biz çok ohayla bu testi sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bu arada şuradaki linki tıklarsanız kıyafetlerle ilgili bilmeniz gereken beş ilginç ipucuna ulaşabilirsiniz. Hoşunuza gidecektir. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.